Merhaba arkadaşlar, ben Eke hocanız. Bugün sizlerle 2004 Yılı Amerika Liseler Arası Genel Matematik Olimpiyat Sorusu takım sorularından birisini birlikte çözeceğiz. Bakalım ne sorulmuş? Hadi görelim ve çözmeye çalışalım. Eğer A eksi B bölü C eşittir B artı C bölü A eşittir A eksi C bölü B ise A bölü A artı B artı C eşittir nedir ifadesinin tüm olası değerlerini hesaplayınız demiş bize arkadaşlar. Hemen bakalım bu soruyu nasıl çözebiliriz diye düşündüğümüzde oran orantı sorusundan yararlanarak, daha doğrusu oran ve orantı konusundan yararlanarak şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Oran orantıdan bildiğiniz üzere bir K sabitine eşitti bu. A eksi B bölü C eşittir B artı C bölü A eşittir A eksi C bölü B. Oran orantının özelliğinden taraf tarafa topladığımızda, yani paylar ve paydalar taraf tarafa toplandığında orantı sabiti neydi? Değişmiyordu. O halde bunları topladığımızda bakın arkadaşlar, A eksi B artı B artı C artı A eksi C bölü A artı B artı C olacak. Bu da yine K orantı sabitimize eşit olacaktı. Buradan B'ler gider, C'ler gider. 2A eşittir 2A bölü A artı B artı C eşittir yine K gibi bir orantı sabitine eşit diyorduk. Şimdi bunun değerlerini hesaplamaya çalışacağız. Buradan bize A bölü A artı B artı C sorulduğu için yalnız bırakacak olursak A artı A bölü A artı B artı C'yi bu neye eşittir? K bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. Peki yine oran orantının özelliklerini kullanacak olursak A eksi B neye eşitti? CK'ya. B artı C neye eşitti? AK'ya. A eksi C neye eşitti? BK'ya. Peki ben B artı C yerine AK'yı burada kullansam ne olacak? Bakın şöyle geçiyorum yukarıya. A bölü A artı AK eşittir K bölü 2 oldu. Buradan 2A içler dışlar çarpımı yapsak, bakın hatta şuradan şunu da düzenleyebiliriz. İçler dışlar çarpımına geçmeden hemen silelim. Şunu A parantezine aldığımızı düşünelim arkadaşlar. A bölü aşağıda A parantezinde ne var? 1 artı K var. Eşittir K bölü 2. Buradan A'lar gider. Bu 1 bölü 1 artı K eşittir ne demektir? K bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak K artı K'nın karesi eşittir 2 demekti. 2'yi karşıya atarsak K kare artı k eksi 2 eşittir 0. İkinci dereceden denklemi çözülürse k'yı buluruz. Yani şöyle yapabiliriz. K eksi 2 çarpı k artı k artı 2 çarpı k eksi 1 dersek buradan k eşittir eksi 2, k eşittir ne çıkacak? 1 çıkacak. Peki bize ne sormuştu zaten? A bölü A artı B artı C'yi. Bu da neye eşitti arkadaşlar? Bakın buradan K bölü 2'ye eşitti. Yani alabileceğim değerler o zaman ne olacak? Eksi 2 bölü 2'den eksi 1, 1 de 1 bölü 2 olabilir diyoruz alabileceği tüm olası değerler için.